Evet değerli izleyenler, Galyan Vefa arasında oynanacak karşılaşma öncesinde vefalı oyuncular Mustafa Ertop Vefa seni unutmayacak pankartını açıyor. Vefalarını bir kez daha gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde kırk beş yaşında Mustafa Ertop kalp krizi geçirerek vefat etmişti. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve vefa camiasına bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Saygı ve rahmetle bir kez daha anıyoruz Mustafa Ertop'u. Karşılaşma öncesinde bu hafta oynanan tüm maçlarda saygı duruşu gerçekleşiyor değerli izleyenler. Biz de buradan Vefa camiasının acısını paylaşıyoruz. Futbol camiasının başı sağ olsun.
Çok iyi be. Bir daha, bir daha, bir daha. Son bir. Son bir dokunuş gelmeden çabuk at.
Bir söz vardır, iyi insanlar geride onları yad edecek iyi insanlar bırakır.
Gel takım. Gel gel.
Geliyor Fatih'e ver. Fatih. Fatih geliyor.